Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim en sevdiğim tariflerden birini paylaşacağım. Birlikte ızgarada kuzu pirzola yapacağız. Üstüne de sunmak için naneli, şöyle çok kolay bir sos yapacağız. Yine her zamanki gibi çok pratik, çok lezzetli ve 10-15 dakikanızı bile almayacak bir yemek. Hemen ilk önce malzemelerle başlayalım. 250 gram kuzu pirzolam var, yaklaşık 5 adet. Onu ilk önce şöyle bir 2-3 dakika bir marinasyonda bekleteceğim. Onun için bir limonum var, 2 diş sarımsağım var, bir biberiyenin yaprakları var. Ben onları minik minik doğradım. Bir tatlı kaşığı kekik var ve en sonunda da naneli bir sos hazırlayacağım. Onun için de yaklaşık 10 dal nanenin yaprakları var. Yine bir limonum var. Tuz, karabiber, biraz şeker ve biraz da zeytinyağı. İşte bu kadar kolay. Bir ızgara tavam var, bir tane de el blender'ı kullanacağım, o kadar. Şimdi ilk önce marinasyonla başlayalım. Şöyle yaklaşık 3 yemek kaşığı zeytinyağını bir karıştırma kabına aldım. Bir tatlı kaşığı kekiğimi ekliyorum. Kekik etlere gerçekten çok yakışan bir lezzet biliyorsunuz. Aynı şekilde biberiye de öyle. Benim mutfağımın olmazsa olmazlarından. Sarımsak da koyacağım marinasyonun içine. Onu da şöyle bir sarımsak ezici yardımıyla eziyorum. Yaklaşık bir aslında 2-3 dakika bekleteceğim sadece etleri marinasyonda ve o şekilde pişireceğim. Eğer siz isterseniz daha önceden de marinasyona koyup bekletebilirsiniz birkaç saat boyunca. Ama o kadar güçlü aromalar kullanıyorum ki ondan dolayı 5 dakikada yeterli olacaktır aslında. Limonun kabuklarını marinasyonun içine böyle koyuyoruz. Limonun suyundan da yararlanacağız. Limonun o taze, fresh lezzeti kuzuya çok gidiyor. Çok çok güzel oluyor. Evet. Şimdi limonun suyunu da koyacağız marinasyonun içine. Yaklaşık ben bütün bir limonu kullanacağım. Hemen diğer yarısını da yapalım. Ve tamam. Şimdi biraz karabiber ekliyorum buna. Tuzunu en son koyacağım. Şimdi koymayacağım. Şöyle biraz karabiber ekliyorum. Bir çatal yardımıyla şöyle bir karıştırıyorum. Ve kuzu pirzolalarımın üstüne döküyorum. Şimdi ben ızgara tavamın altını açıyorum sonuna kadar. Bir iki dakika onun iyice ısınmasını bekleyeceğim. Etlere de biraz o marinasyonun içinde zaman vereceğim. Sonra hemen ızgarada pişirmeye başlayacağız.
Tavam iyice ısındı. Şöyle elimi üzerinde zar zor tutuyorum, o kadar sıcak. Hiç zeytinyağı koymuyorum tavaya çünkü zaten marinasyondaki zeytinyağı yeterli olacak, yapışmayacaktır. Çok da sıcak ve aynen hiç silmeden olduğu gibi pirzolalarımı tavanın üstüne koyuyorum. Etleri koyduktan sonra yaklaşık her bir taraf için 2-3 dakika vereceğiz. Bu tamamen siz ne kadar pişmiş et seviyorsunuz onunla alakalı bir şey. Benim için bir tarafı 2 dakika, diğer tarafı da 2 dakika, toplam 4 dakika yeterli oluyor. 2 dakika geçti. Şimdi diğer taraflarını çeviriyorum. Şu görüntü çok güzel. Bir iki dakikada böyle bekleyeceğim ama şu an tavam çok ısındı. Ondan en yüksekteydi. Altını biraz orta yükseğe alıyorum. Evet, 2 dakikada bu tarafları iyice kızardı. Şimdi ocağın altını kapatıyorum ve etlerimi biraz dinlenmek için şöyle bir tahtanın üzerine alıyorum. Ve ben de bu sırada naneli sosumu hazırlayacağım. Şimdi aslında o kadar kolay bir sos ki yani yapmanız gerçekten 2 dakikanızı alıyor. Nane yapraklarını bir karıştırma kabına şöyle koyuyorum. Yine 3 yemek kaşığı zeytinyağını koyuyorum. Marinasyonda yaptığımızın aynı işlemi. Yine ilk önce limon kabuklarını, bir limonun kabuğunu şöyle, bende böyle bir alet var, çok işime yarıyor. Ama eğer sizde yoksa normal bildiğimiz rendeyle de yapabilirsiniz bu işlemi. Bu sefer ben suyunu koymayacağım. Çünkü çok sulu ve çok asidik olmasını istemiyorum. Ondan sadece kabuklarını kullanacağım. Bir tatlı kaşığı şeker. Sadece o nanenin lezzetini daha da ortaya çıkarması için. Biraz tuz koyuyorum. Ve biraz da karabiber koyuyorum. Nane kuzuya çok çok yakışan bir baharat. İnanılmaz lezzetli oluyor. Şimdi bir el blenderından geçireceğim bunları ve sosum hazır olacak. Naneli sosu şu şekilde kuzu pirzolaların üstüne koyuyoruz. Çok çok yakışıyor nane pirzolaya. Eğer isterseniz bir salatayla birlikte servis edip çok hafif bir akşam yemeği olarak da servis edebilirsiniz. Ya da yanına patates ya da pilav yapıp da güzel, doyurucu bir ana yemek olarak da servis edebilirsiniz. Muhteşem gözüküyor ve çok da lezzetli oldu. Ve ızgara kuzu pirzolamız hazır. Nane sosla birlikte servis ediyoruz. Ama İdil beni uğraştırma derseniz sosu hazırlamadan sadece ızgara şeklinde de servis edebilirsiniz. Yine çok çok lezzetli olacaktır. Garantisini veriyorum. Umarım bu tarif hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.